on dokuz yirmi bir Mayıs Gençlik Haftası'yla birlikte bu yıl otuz birincisi düzenlenecek olan Uluslararası Kırklareli Karagöz Kültür Sanat ve Kakava Festivali'nin etkinlik programı belli oldu.
Önümüzde e, arkada görsellerimiz var. Doğru mu? E, gün be gün mü gideceğiz oradan? Gün be gün tanıtımını yapacağız size. E, zaten broşürler herhalde önünüze geldi.
Kırklareli Belediye Başkanı Derya Bulut basın mensuplarıyla bir araya gelerek festival programını açıkladı.
Oradan da gördünüz arkadaşlar, değil mi? Evet. Bu yılda arkadaşlarımızla birlikte hakikaten çok iyi bir hazırlık süreci geçirdik. Ben başta konuyla bizzat ilgilenen belediye başkan yardımcımız Sayın Sabri Çınar olmak üzere birlikte çalıştığım mesai arkadaşlarımız, kıymetli müdürümüz e, Sarper Bey ve ekibine, tüm kültür müdürlüğümüze destek sunan tüm müdürlüklerimize canı gönülden teşekkür ediyorum. Kakava'yı önceki kakavalardan ayıracak önemli özelliklerden bir tanesi on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramımız bizim için çok özel. Gençlik Haftası on dokuz Mayıs süreciyle başlayan ve yirmi dört Mayıs gecesine kadar devam edecek dolu dolu bir haftayı geçireceğiz. yirmi ikisi itibariyle artık Kakava'ya bağlanıyoruz. Kakava programımıza baktınız arkadaşlar. Sabah saat on, on otuzda Kırklareli Valimiz Sayın Uğur Turan'ı ziyaretimize başlıyoruz. Davullarımızla, zurnalarımızla valiliğin önünde hep beraber buluşuyoruz. Sayın Valimizi ziyaret. Arkasından saat on altıda da Karagöz heykeli önünden e, başlayıp Mustafa Kemal Bulvarı, Fevzi Çakmak Bulvarı, Özgürlük ve Demokrasi Meydanı, İstasyon Caddesi Millet Bahçesi'nde bitecek şekliyle ilk protokolümüzle beraber kortejimizi gerçekleştiriyoruz. Ee, yirmi iki Mayıs gecesi saat yirmi birde ülkemizin yetiştirmiş olduğu en önemli kanun üstadlarından biliyorsunuz hepiniz Aytaç Doğan konserimiz var. Aytaç Doğan ve ekibiyle yirmi iki Mayıs gecesi merhaba diyoruz. Saat yirmi ikide de Dedublüman konseriyle devam ediyoruz. yirmi üç Mayıs saat on yedi otuz uluslararası bir festival olduğu için yurt dışından gelen misafirlerimizin dans gösterileriyle devam edecek. yirmi birde ne konseri? Hesperit Band konseriymiş arkadaşlar. Ee, yirmi ikiye geldiğimizde de Sefo konserimizle Cuma gecemizi inşallah tamamlayacağız. yirmi birde Kırklareli Belediyesi Sanat Atölyeleri Türk Pop Müziği Korosu konseri ve nihayetinde saat yirmi ikide Millet Bahçemizde ana sahnemizde Ebru Yaşar konserimizle bu coşkuyu hep birlikte tamamlamış olacağız.